Herkese merhaba. Bugün sizlere pita ekmeği yapacağım. Bir diğer adıyla tombik ekmek yapacağım. Malzemelerime geçiyorum hemen. 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurt, 1,5 paket kuru maya, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar da kontrollü bir şekilde un kullanacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Hamurun yapımına geçtim. Unu eklemeden ve zeytinyağını eklemeden diğer malzemelerimi yoğurma kabıma ekleyip güzelce karıştıracağım. Öncelikle ılık su, aynı şekilde ılık süt, kuru maya, toz şeker, tuz ve yoğurdu ekleyip bir çırpma aparatıyla güzelce karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek yoğuracağım. Zeytinyağını ilave etmedim çünkü zeytinyağını sadece yoğurma işleminden sonra hamuru toparlamak için kullanacağım. Hamurumun kıvamı da poğaça hamurundan biraz daha yumuşak olacak. Kontrollü bir şekilde dikkat ederek yoğurursanız, unu da o şekilde ilave ederseniz iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Hamurumu yoğurma işlemim bitti. Elime hafif zeytinyağı dökerek hamurumu güzelce toparlayacağım. Hamurumu toparladıktan sonra üzerine streç çekip yaklaşık 1 saat kadar mayalanma işlemi yapacağım. Vaktiniz varsa 2 saat kadar mayalandırma yaparsanız daha iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi dinlenmeye, mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum yaklaşık 1 saat kadar mayalandı. Hemen güzelce bir karıştırıp havasını alacağım. Sonrasında tezgahıma boşaltıp eşit bezelere ayıracağım. Hamurumu ortadan ikiye kesip bezelere ayırıyorum. Büyüklüğü burada tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben çok küçük istemiyorum, çok büyük de istemiyorum. Orta boyutta yapacağım. O yüzden tahmini 10 beze kadar ayırmayı düşünüyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz.
Hamurlarımı bezelere ayırma işlemim bitti. Toplamda 10 adet beze elde ettim. Şimdi tezgahımı hafif unlayacağım. Merdane yardımıyla bezelerimi istediğim boyutta açacağım. Çok kalın olmamasına dikkat edin. Çok da ince olmasın aynı şekilde. Büyüklüğü burada tamamen sizin tercihiniz, size kalmış. Boyutunu göstermek istiyorum sizlere. Benim için bu boyut ideal. Bu kalınlıkta ideal. Tepsime yağlı kağıt sermiştim. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Diğer bezelerime aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Fırınınızın muhakkak önceden ısıtılmış, oldukça sıcak olması gerekiyor. Fırın ayarımızın da 250 derecede olması gerekiyor. Muhakkak buna dikkat etmelisiniz. Pişirme süresi de kesinlikle 10 dakikayı geçmemeli. Eğer geçerse kuru bir şekilde çıkacaktır fırınınızdan. O şekilde dikkatli olursanız güzel pitalar, tombik ekmekler elde etmiş olursunuz. Bu arada hamurumun 10 santim kadar açtım. Siz muhakkak dediğim gibi burada dilediğiniz boyutta açabilirsiniz. Ben işlemimi yapmaya devam ediyorum. İlk tepsimi tamamladım. Hemen göstermek istedim sizlere. Bakın genişlikleri, boyutları bu şekilde. Ben bir tepsiye 4 tane alacak şekilde açtım. Dediğim gibi burada tamamen kalınlığı ve büyüklüğü tamamen size kalmış. Şimdi önceden ısıtılmış 250 derece fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Hemen göstermek istiyorum sizlere fırının dışından. Bakın balon gibi şişmeye başladı. İkinci tepsim de şimdi fırına gitmek için hazır. Geri kalan 2 taneyi de yapmaya devam ediyorum. İlk tepsim pişti. Şimdi hemen çıkarıyorum. İkinci tepsimi pişirmeye alıyorum. Pita ekmeklerimde ilk tepsim pişti. Hemen altını da sizlere göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak. Bakın bu şekilde. Dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk servis edebilirsiniz. Tüm yemeklerinizin yanında, kahvaltılarınızda çok güzel bir lezzet olacak. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Afiyet olsun. Ben şimdi ikinci tepsimi pişirmeye devam ediyorum.
Hemen pita ekmeklerimi fırının dışından göstermek istiyorum sizlere. Bakın çok güzel kabardı. İçleri boş. Hamur kesinlikle kalmıyor. Balon gibi şişmeye başladı. Lezzeti de kendisi gibi bir o kadar güzel. Bakın. Kontrollü bir şekilde dakikasını geçirmeden üzerleri güzelce kızarana kadar pişirme işlemime devam ediyorum.